Almanya'ya geldim. Baktım çok güzel. Her taraf yeşil, sosyal imkanlar çok iyi. Neden olmasın? Almanya'da ben bunu yapabilirim. Kimisi A bir, A iki, <laughs> B bir alfabeyi sayabilirler. Almanya'da B ikiniz olmadan çalışamazsınız yani.
Teorideki söylenen bazı şeylerin pratikte karşılığı aslında yok.
Olmuyor. Evet, genel.
Üniversite mezuniyeti artı iş tecrübesi.
Kesinlikle. Almanya için Almanca'nın bir ikinci adı Papierland. Türkçesi kağıt ülkesi. Yani Türkiye'deki hem işler hızlı gidiyor, burada işte niye yavaş gidiyor?
Evet.
Acaba bir problem mi var? Hayır, normal. Buranın normali bu.
Evet.
<laughs> Hemen buraya kendi kliniğimi açtım ve tekrar eskisi gibi, aynen Türkiye'deki gibi kaldığım noktadan yine devam ediyorum yani.
Evet.
Ha, bizim de görevimiz bu işte. Biz biz buradayız işte yani. Biz buradaki köprüyüz aslında yani. Köprünün başına gelince ya ne olacak şimdi, nasıl gideceğim? Biz onun elinden tutup köprünün öbür tarafına geçirmeyi sağlayacağız yani. Bizim amacımız bu burada aslında. Bir Berlin yolu macerası var bende de yani.
Evet. Merhaba. Ben Berlinyolu Danışmanlık'tan Bünyamin. Almanya'nın Hessen eyaletinde şirin bir kasabada sizlerle beraberiz. Burada uzman danışmanımız Erol Bey'i kliniğinde ziyaret edeceğiz ve fizyoterapi alanında çeşitli sorular üzerine sohbet edeceğiz. Ve bu sohbeti sizlerle beraber yapacağız. O zaman buyurun. Merhaba, sizlerle şu an Erol Bey'in kliniğinde beraberiz. Bugün buraya misafir olduk bir pazar günü. Sağ olsun Erol Bey bizleri kabul etti. Berlinyolu Eğitim ve İş Danışmanlık firması olarak, genç bir firma olarak iki alanda yola çıktık. Hem eğitim hem iş alanında ve iş alanımızda farklı alanlarda devam ediyoruz. Ve bu alanlardan bir tanesi de fizyoterapi ve bu alandaki uzman danışmanımız Erol Bey. Hem bu alanda fizyoterapi ile alakalı hem de kendi geçmişiyle alakalı, kendi süreciyle alakalı bir muhabbet edeceğiz. Evet Erol Bey, tekrardan teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için.
Rica ederim. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben bin dokuz yüz seksen altıda Gaziantep doğumluyum. Eğitim hayatımda hep Gaziantep'teydim. Üniversite okumak için İstanbul'a taşındım iki bin beş yılında. Daha sonra iki bin dokuz yılında mezun oldum. İstanbul Üniversitesi'nde fizik tedavi bölümünü bitirdim. Oradan mezun oldum. Daha sonra eşimle tanıştım, üniversitede evlendik iki bin on yılında. Daha sonra klinikte İstanbul'da çalışmaya başladım. Engelli çocuklarla. Daha sonra yetişkin rehabilitasyon anlamında çalışmaya devam ettim. Daha sonra kendi kliniğimi açtım İstanbul'da. Fizik tedavi işletmeciliğiyle alakalı. Bir hastanenin işletmeciliğini yapıyordum. Fizik tedavi sadece genel işletmeciliği değil tabii bu arada.
Ee, bir yandan da kayropraktik yüksek lisansını e, yapıyordum. Oraya başlamıştım. Daha sonra e, iki bin on dokuz yılında kayropraktikle alakalı e, Almanya'da bir kongre vardı. Uluslararası e, Kayropraktik Federasyonu iki yılda bir e, kongre düzenliyor. E, iki bin on dokuz yılında Almanya'daydı, Berlin'deydi. Daveti istedim, vizeye başvurdum. Vizem kabul edildi. Sonra Almanya'ya geldim. Baktım çok güzel, her taraf yeşil, insanlar e, böyle çok rahat dolaşıyor. Sosyal imkanlar çok iyi. E, biraz tabii bu arada şey yaparken biraz iş imkanlarını falan araştırdım. Neden olmasın? Bir kafanızda bir ampul parlar.
Evet.
Bende de öyle bir şey oldu. Sonra araştırınca bunun yapılabilir olduğunu düşündüm. Yani Almanya'da ben bunu yapabilirim. Sonra en büyük bariyer tabii ki dil bariyeri.
Evet.
Tabii dil bariyerini aşmamız gerekiyordu. Nasıl yaparız? Ondan sonra yapabilir miyiz?
Tabii hemen orada ben bir araya girmek istiyorum.
Evet.
Ee, Almanya taşınma motivasyonunuz daha öncesinde bir Berlin'e gelmiş olmanız, buradaki hayat şartlarını e, görmüş olmanız e, ve burada bir gelecek düşünebilirim, mesleğimi burada yapabilirim dediniz.
Aynen. Evet. Sanki böyle bir Berlin yolu macerası var bende de yani. Bende de.
Evet, doğru. Benim de şahsen e, yolum Berlin'den geçti. Üniversiteyi Berlin'de okumuştum. Peki bu sürece hazırlanırken en çok neye dikkat etmeniz gerekirdi? Dil dediniz.
Hı hı.
E, dil ile alakalı olarak hangi bir seviyeyi tamamlamanız gerekiyordu?
E, öncelikle birçok şey duyabilirsiniz yani. Kimisi A bir, A iki, <laughs> B bir alfabeyi sayabilirler. Almanya'da B ikiniz olmadan çalışamazsınız yani. B iki Almanca şartı var. B bir ile başvuru yapabilirsiniz. Başvurunuz kabul edilebilir. Ama bu demek değil ki siz çalışabilirsiniz.
Evet.
Çalışma olayı farklı bir şey yani. Ve biz bir mühendis veya herhangi bir statüde değiliz. Biz hastayla birebir kontak halinde olduğumuz için buranın Sağlık Bakanlığı söyleyeyim, bizden B iki şartını istiyor. Yani B iki Almanca istiyor. Yani B iki Almanca olmadan fizyoterapist olarak çalışmayı unutmak lazım yani.
Evet, farklı eyaletlerde farklı uygulamalar olsa bile sonucunda yine o belgeyi alabilmek için B iki
Evet. Heh, kesinlikle. Yani hem kendinizi biraz da yeterli hissediyorsunuz. Böyle yani Almanların karşısında rahat böyle bir cesur bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Hem de mesleki anlamda yani bir dediğim gibi okuduğunuz şeyi anlama, hastanın tanısını işte, işte diagnozunu hastaya güzel bir şekilde anlatma, onu bilgilendirme, bunları yapabilmeniz lazım.
çok önemli.
Türkiye'de yaptığımız gibi yani.
Bir de güven e, ortam oluşması lazım değil mi?
Tabii.
Evet, ben Erol'un yanına, çünkü biliyorum sizle bu şekilde ön isminizle hitap ediyorlar.
Tabii. Hı-hı. Genau.
E, belli bir samimiyet oluşuyor ve gerçekten e, bu diyaloğun başarılı bir şekilde oluşabilmesi, ya evet ben bir sıkıntım var ve o sıkıntımı Erol'la paylaştığım zaman beni anlayacak ve bana uygun tedavi uygulayacak.
Hı-hı. Kesinlikle.
Şimdi bunu belli bir Almanca seviyesine gelmeden yapmaya çalıştığınız zaman o güven ortamı zaten olmayacak.
Hı. İmkan, imkansız, imkansız.
Evet. Dolayısıyla teorideki söylenen bazı şeylerin pratikte karşılığı aslında yok.
Evet. Olm evet, genau. Kesinlikle. Yani reklamlar yapılır, bazı şeyler insanlara böyle, bilmiyorum ben öyle diyorum, para tuzağına çekmek diyeyim öyle, para tuzağı gibi böyle A bir ile A iki ile böyle şeylerle Bir fizyoterapist olarak çalışabilirsin. Öyle bir şey yok. Öyle onu unutmak lazım. B iki Almanca. Hangi sertifika olsun ama B iki olması lazım yani. B iki Almanca. E, bunu çok net ifade edebilirim yani.
Evet.
Ben de bu yoldan geçen birisi olarak geldim Türkiye'den. Diplomam vardı. Denklik süreci.
Tam da oraya gelecektim.
Eh.
Evet, sizin kualifikasyonunuz tam neydi?
Ben dört yıllık üniversite bitirdim. Ona rağmen şöyle bir problem oluyor yani Almanya'da. Örnek veriyorum, biz mesela Türk Dili ve Edebiyatı var bizim derslerimizde. Ancak burada karşılığı yok. Çünkü yani yok yani.
Müfredatta yok.
<laughs> Müfredatta yok yani.
Evet. Doğal olarak.
İnkılap tarihi mesela. Üniversite birinci sınıfta görmüştük ama yok burada karşılığı. Onun için bunlar bizim hanemize hep eksi olarak yazıyor. Denklik aşamasında bunlar e, problem oluşturuyor.
Hmm.
Neyde problem oluşuyor? Saatlerin uyuşması anlamında. Şimdi belli bir saate tamamlamayınca sonuçta eksik saat çıkıyor.
Dolayısıyla tam bir denklik sağlanmamış oluyor.
Sağlanamayabiliyor. Kişi eğer yeteri tecrübesi yoksa, mesleki tecrübesi. Bana gelen mektupta, işte buradaki memur tarafından, o denklik merkezindeki, e, normalde şeyiniz tam uyuşmasa dahi mesleki tecrübenizi göz önünde bulundurarak size tam denklik veriyoruz dediler. Yani anlatabildim mi?
Dolayısıyla üniversite mezuniyeti artı iş tecrübesi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yoksa ha ne olur? Yarı denklik alırsınız. Yarı denklik alınca ne yapmanız lazım? Ne oluyor o zaman? Burada bir tane okula gidip okulda işte eksik derslerinizi tamamlayıp daha sonra gerekirse sınava giriyorsunuz. Eğer başarılı olursanız sınavdan daha sonra sertifikanızı alabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yani sertifika diyorum artık, yani diplomanızı da diyebilirsiniz. Diplomanızı alabilirsiniz yani.
Evet. Evet, bu okullar ve bu okullarla nasıl irtibata geçilmesi ve bu okulların talepleri sonucunda danışanların veyahut da burada fizyoterapi alanında denkliğini almak isteyenlerin geçeceği yolda siz de yardımcı oluyorsunuz.
Kesinlikle. Bizim anlaşmalı olduğumuz tabii ki eğitim veren okullar var. Tamamlayıcı eğitim veren okullar var. Onlara biz gelen fizyoterapist o kişilere gönderiyoruz. O okullara yönlendiriyoruz. Daha sonra tabii bunları yaparken de hep bizimle kontak halindeler. Öyle hadi sen git sonra üç ay sonra gel de bir bakarız.
Evet.
Öyle bir şey yok. O saçma olur yani. Hep bizimle kontak halinde. Bizim yanımızda, praksisimizde.
Evet, evet. Bu arada siz geldiniz, denkliğiniz e, oldu. Sonraki ilk adımınız ne oldu? Başvurularınız yaptınız. Peki bu başvuruları yaparken en çok dikkat ettiğiniz bir husus var mıydı?
Yani öncelikle kesinlikle geldiğiniz zaman göreceksiniz ki Almanya için Almanca'nın bir ikinci adı Papierland. Yani Türkçesi kağıt ülkesi. Kağıt ülkesi. Yani çok fazla bürokrasi var. Çok fazla. Yani inanılmaz derecede yani. Mesela bir ağaç düşer. E, bizde ne yaparlar? Hemen ağacı alırlar. İki kişi gelir ağacı alıp kaldırırlar. Ama da öyle değil. Önce güzel bir kapatırlar yolu. Kimse gelmesin, geçmesin, bir şey olmasın. Daha sonra bir vinç gelir vesaire bir şey. Sonra kaldırırlar. İşte bütün işlemlerde bu böyle. Yani bu denklik sürecinde de bu böyle. Yani şimdi diyeceksiniz denklik süreci ne kadar sürüyor? Örnek veriyorum. Evrakların kontrolü bile aşağı yukarı iki üç ay sürebiliyor. Tabii bu sürede bakınca diyeceksin ne yapıyor? Ben de bilmiyorum ne yapıyor ama sonuçta üç ay sürebiliyor. Ondan sonra bir kağıt alıyorsunuz. Orada işte ne yazıyor işte yarı denklik mi tam denklik mi? Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı yani Almanya'daki bürokrasi herkes tarafından bilinir. Almanlar da bunu söylüyor yani çok Alman bürokrasisi yani diyor. Yani böyle zaten böyle bir, bir binaya gidersiniz, işinizi çözmeden çıkarsınız. Böyle bir durum ol ama işinizi bilmiyorsanız.
Evet.
Yani doğru kişilerle, doğru kişilerle, doğru yerlere gitmediğiniz zaman bu bürokrasinin içinden çıkamıyorsunuz.
Evet.
O seni oraya, o seni oraya, o seni oraya gönderiyor.
Dolayısıyla çok ciddi bir vakit, çok ciddi bir stres e, faktörü olmuş oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. E tabii ya bu süre zarfında siz kendinizi ne yapmanız lazım? Geçiminizi sağlamanız lazım. Zaman sizin aleyhinize ilerliyor, lehinize değil.
Hı hı.
Tabii bunları hepsini düşünmeniz lazım yani.
Hı hı.
Bunlar hepsi bir emek yani bunlar.
Evet.
Sabır gerekiyor. Türkiye'deki gibi değil yani. Yani Türkiye'deki hem işler hızlı gidiyor, burada işte niye yavaş gidiyor?
Evet.
Acaba bir problem mi var? Hayır, normal.
Evet.
Buranın normali bu. <laughs>
Evet, evet. Başvurunuzu yaptınız. Peki bu başvuru yaparken bulunduğunuz lokasyona daha çok dikkat ettiniz. Hangi unsurları göz önünde bulundurdunuz?
Yani e, evet, bulunduğum lokasyon, yani çalışacağım yer evime yakın bir yerde olsun istiyordum. Mesela benim şu an bulunduğum yer yaklaşık yani yirmi bin nüfusu olan bir e, kasaba gibi bir yer diyebilirim yani. Ben İstanbul'dan geldiğim için çok böyle bir ses, trafik, yani ben bundan biraz da kendimi böyle biraz dışarıda tutmak istedim. Ve burada e, küçük yerlerde ben şunu biliyorum, duydum yani eğitimim de daha iyi olduğu için üç tane çocuğum var benim. Çocuklarımı düşündüğüm için böyle biraz daha küçük bir yerde yaşamak istedim yani.
Yani aile dostu bir yerde yaşamak istediniz.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle küçük yerlerde de bu imkanı çok rahat bulabilirsiniz yani.
Evet.
Yani belki Türkiye'de müstakil bir evde yaşamak belki sizin için lüks gelebilir. Buranın normali bu yani. Benim yaşadığım bir yerde gelirseniz çok lüks bir şey sayılmıyor yani. Sen bir hastayı dediğin zaman ben müstakil bir yerde yaşıyorum dediğin zaman ha normal ya üç tane çocuk kesinlikle.
Şimdi e, sorumun aslında arka planda yatan şey şuydu. Ee, özellikle I T alanında e, insanlar başvuru yaparken gerçekten de bir başvurusunu Berlin'e, diğer başvurusunu e, München'e, diğer başvurusunu başka yerlere yapabiliyor. Çünkü gerçekten I T firmaları farklı farklı yerlerde ve her küçük şehirde, her küçük beldede olmak durumunda değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ki eğer kendi evinden çalışmıyorsa.
Çalışmıyor. Evet.
E, bunu da hepsi tabii ki vermiyor, sunmuyor. Ama fizyoterapide böyle bir güzellik var. Yani lokasyon noktasında, çünkü bu bir insani ihtiyaç olduğu için, bu bir sağlık hizmeti olduğu için yani siz öncelik itibariyle lokasyona bakabiliyorsunuz ve yaşadığınız yerden, sosyal olarak bir bağlantı kurduğunuz yerden fazla uzaklaşmadan tercihinizi yapabiliyorsunuz.
Evet. Tabii tabii. Her yerde. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ben işte doğanın içinde olmak istiyorum ama bir yandan spor da yapmak istiyorum. Bir yandan tiyatroya gitmek istiyorum, bir yandan sinemaya gitmek istiyorum. Hepsini yapabilirsiniz. Mesela benim olduğum yer kasaba bir yer ama biraz büyük şehre de otuz kilometre uzak. İşte Frankfurt örnek veriyorum doksan yüz kilometre, Köln'e yüz yüz yirmi kilometre. Onun için merkezi bir yerde aslında yani.
Hı.
Ama her şeyle ulaşıyorum. Mesela havalar güzel olduğunda işe bisikletle gidip geliyordum. Bu yılda inşallah düşünüyorum yani. Gene bisikletle gelip geleyim.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Yani şunu söyleyebiliriz. Denkliğini almış, Berufserlaubnis dediğimiz mesleki iznini, resmi iznini e, almış olan birisi artık çalışacağı yeri tercih noktasında inisiyatif sahibi olabilir. Başvurularını da bu şekilde yapabilir.
Kesinlikle. Yani çalışma izni aldıktan sonra Almanya'nın herhangi bir yerinde kendi mesleğini icra edebilir. Yani fizyoterapistlik mesleğini bir kişi icra edebilir. Hiçbir sorun olmadan. Eyalet fark etmez. Nereden mesleki izni aldığında fark etmez. Hessen'den aldı diyelim. Örnek veriyorum Baden-Württemberg'de gidip çalışabilir. Fark etmez yani. Ama dediğim gibi mesleki çalışma izni aldıktan sonra.
Evet ve siz bu kasabada başvurdunuz ve başvurduğunuz klinikte de kabul edildiniz. E, nasıldı ilk etapta bir Alman firmasında bir çalışan olarak e, başlamış olman?
Hı.
Bu sizin için ilk bir tecrübe miydi yoksa daha öncesinde bir staj yapmış mıydınız ve biliyor muydunuz?
Ben daha önce Almanya'da hiç staj yapmadım. Ama bir tavsiyelerle, kontağınız çok önemli. Almanya'da böyle Almanlarla yapacağınız kontaklar çok önemli. Benim de çok fazla Alman arkadaşım var. Kendi praksimin, kliniğimin olduğu yerde yaşayan bir Alman arkadaşım vardı. O, o bana demişti, eski çalıştığım yerdeki kliniğe değinerek oranın sahibi iyi bir insan demişti bana. Orada sen dedi böyle problem yaşamadan çok rahat çalışabilirsin demişti. Onun tavsiyesiyle orada başvuru. Sadece oraya başvurdum ben. Hemen bir ön görüşme yapıldı. Konuştuk patronla. Almanya'da şef diyorlar yani. Ee, konuştuk. Tabii o hemen yarın gelip başlamamı istiyordu. Ben demiştim yani eşimle görüşmem lazım demiştim. Ondan sonra ama demiştim başlamadan önce iki hafta önce geleceğim. Stajyermiş gibi bir görmek istiyorum demiştim. Tamam, geçmiş bile bir, bir mesleki tecrübem var. Ama yine de bir yabancı bir ülkedesin, yabancı insanlarla berabersin, yabancı bir ortamda çalışacaksın. Yani böyle kendimi çok böyle emin hissedememe durumum olmuştu. Sonra tabii girdim. İki hafta böyle staj yaparmış gibi böyle iki saat günde. Ziyaret ettim. Onlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar hepsini gözlemledim. Daha sonra iki hafta sonra işe başladığımda hiçbir problem yaşamadan işe başladım yani.
İki haftalık yani evet çalışma stresi olmadan bir dolayısıyla e, tanıma
Ön hazırlık. Tabii. Kesinlikle gerekiyor. Tabii Türkiye'de de biz bunu yapardık. Türkiye'de ben ilk çalıştığım yerde de öyle. Bir hafta önce gitmiştim böyle. Bu şart değil. Bu size kalmış bir şey.
şart ama tavsiye edilen bir şey. Yani evet, sizin tecrübelerinizi paylaşıyoruz şu anda.
Ben, ben tavsiye ederim kesinlikle. Her zaman ben böyle yapmıştım. Kim nerede çalışsa önce gidip görmeli işte. Sabahtan akşama kadar değil. Günde bir iki saatin ayırması yeterli. Yani işleyiş, en azından işleyişle alakalı bir intibası olması için.
Evet ve çalışma arkadaşlarınız hepsi e, Alman ve gelen klientel dediğimiz e, hastalarınız onlar da Almanlar.
Alman. Hı?
İlk reaksiyonlar nasıldı? Kendinizi nasıl hissettiniz?
Hı.
Almancayı sonradan öğrenmiş olmanın herhangi bir handikapını yaşadınız mı? Yoksa mesleki süreç içerisinde bunlar izole ediliyor mu?
Güzel bir soru bu. Şimdi Almanca öğrenme var, bir de mesleki Almanca var. C bir almıştık tamam, günlük hayatta konuşacağımız Hochdeutsch dediğimiz yani yüksek seviyede Almanca'da tamam aldık ama tabii bizim pratik eksiğimiz vardı yani.
Çok yüksek bir seviye.
Halk arasında bunu konuşmamız, şahslarla bunu anlatmamız mesela. Tabii ilk, ilk başta kendinizi böyle biraz böyle geri tutabiliyor, şey yapabiliyorsunuz ama ama bu problem değil yani. Devam ettikçe, devam ettikçe böyle tekrarlayınca, tekrarlayınca birinci hasta, ikinci hasta, üçüncü hasta, dördüncü hasta sonra bakıyorsunuz her şey böyle otomatik olarak konuşmaya başlıyorsunuz yani. Hastaya bakıyorsunuz, ha, tanısı bu diyorsunuz, bu tanısı var. Size bunu yapmam lazım, bunu etmem lazım. Hastayı bilgilendiriyorsunuz. Çok problem olmuyor. Karşıdaki şuna çok dikkat ediyor. Türkiye'de de bu var zaten. Sağlık mesleğinde karşıdaki kişinin kualifikasyonuna yani mesleki yeterliliğine kanaat getirirlerse, yani sen tamam işini bilen bir adamsın dedikleri anda kendi içinde, hastalar için konuşuyorum, dil ikinci planda kalıyor.
Evet.
Dil ikinci planda kalıyor.
Bu çok önemli çünkü bazı insanların zihinlerinde şu olabiliyor.
Evet.
Ya ben bir dil öğrendikten sonra yine de ana dilim gibi e, konuşamayacaksam orada acaba insanlarla iletişim noktasında e, bir sıkıntı oluşur mu?
Hı. Hı.
Kabullenme noktasında e, orada çünkü yerel insanlarla beraber çalışacağım.
Hı.
Bir kabullenme olur mu?
Hı.
Ama Siz mesleki yeterliliğiniz varsa ve mesleki Almancanızı da konuşuyorsanız bu kesinlikle ön planda olan bir husus olmuyor.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Hiçbir şekilde sorun olmuyor. Hatta şunu örneği verebilirim. Ben eski çalıştığım yerde orada yedi kişilik terapist olarak tek yabancı bendim. En geç randevu aldıkları kişi bendim. Yani diğerlerinden iki ay öncesinden randevu alıyorlardı. Benden iki aydan daha sonra alıyorlardı. Çünkü benim randevu listem daha doluydu yani.
Evet.
Çünkü ve oranın yani en son giren personeli ben olmama rağmen. Bu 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 bu, bu evet.
Çok güzel, çok güzel. Yani siz sonradan başladınız. Siz onların arasındaki tek yabancısınız.
Hı hı.
Ama mesleki yeterliliğinizle, işinizi sevmelerinizle, hastalarınızla güzel ilgilenmeniz olduğunda burada da gerçekten çok kaliteli ve zevk alarak yaptığınız ve aynı zamanda değer de verilen bir konumda oluyorsunuz ki bu da belli bir süre sonra, ne kadar süre sonra kendi kliniğinizi açma durumu oldu?
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Ben tabii ben demiştim daha önceden konuşmamın başında kendi işletmem olduğunu söylemiştim daha önceden Türkiye'den. Yani bununla alakalı bir altyapım olduğu için biraz benim burada tecrübeye ihtiyacım vardı. Yani işleyiş nedir, bürokrasi nedir, bunları falan hepsini öğrenmem gerekiyordu yani. Bunun için de kendime zaten bir, bir zaman biçmiştim yani. Bir iki yıl kadar bir süre biçmiştim. E, iki yıl kadar süre e, zarfında hep aradım, baktım, gözetledim. Daha sonra iyi bir fırsat çıkınca da şu anki kliniğimin olduğu yerdeki fırsat önüme gelince de hemen buraya kendi kliniğimi açtım ve tekrar eskisi gibi, aynen Türkiye'deki gibi kaldığım noktadan yine devam ediyorum yani. Şunu söyleyeyim, yine o kadar iyi kontağım vardı ki o eski çalıştığım yerlerde Alman arkadaşlarımla. Oradaki kişiler hala bana oradan buraya hasta gönderiyorlar yani. Çünkü ben aldığım mesleki eğitimden dolayı biliyorlardı neler yaptığımı. Kayropraktiktir, ondan sonra manuel terapidir, mobilizasyondur, lenf lenf drenajdır. Daha çok gelen insanlar zaten böyle acil, böyle biz Hexenschutz, bel tutulmalarından dolayı geliyorlar. Yani aramız çünkü çok uzak değil şu anda.
Çok güzel.
<laughs> Ya böyle hala arkadaşız yani.
Çok güzel.
Yani ayrıldık ama onlar demişti zaten. Gidiyorsun ama bizim için büyük kayıp ama saygıyla karşılıyoruz demişlerdi yani.
Ve bunu da sana yakıştırıyoruz. Yani sen bunu yapabileceğine zaten inanıyorduk.
Kesinlikle. Bunu dediler yani bana. Bana dediler bu olması lazımdı ama keşke isterdik ki burada olsun demişti yani. Hatta eski çalıştığım yerdeki şefim de bana demişti yani eğer burada kalırsan ileride bir gün sana devrederim demişti. Kendi o büyük praksisi bana devrederim demişti yani.
Evet ve biz de bundan dolayı aslında çok mutluyuz. Gerçekten Almanya'da sonradan gelip dili öğrenip, sonra bir Alman kliniğinde çalışıp, sonra kendi kliniğini açmak üzere bütün adımları atan bir uzman danışmanımız var.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla Berlin yolu ile bu alanda yola çıkacak olan danışan adaylarımız için de bu gerçekten şans diye düşünüyorum.
Her şeyi sıfırdan yaptığım için her şeyi e, sıfırdan öğrendim yani. Burada bürokrasidir, resmi yazışmalardır, e, bir problem çıkarsa nasıl bununla baş edebiliriz. Hepsini bizzat yaşadığım için bu yönde eminim ki yani başvuracak kişiler, gelecek kişilere bu konuda çok güzel şekilde bir hizmet vereceğimize ben inanıyorum yani.
Peki konu Türkiye'den buraya bu alanda gelmek isteyenler olunca soralım. Bu tecrübeleri burada yaşamış bir insan olarak neler tavsiye ediyorsunuz? Türkiye'den buraya fizyoterapi alanında çalışmak için gelecek olan insanlar, vermek istediğiniz tavsiyeleriniz var mı?
Yani şunu söyleyeyim, kesinlikle çok şey kazanırsınız. Bu şu bir gerçek yani. Buradaki insanlar spor anlamındadır veya yürüyüş anlamında, ondan sonra aktivite anlamında birçok şeye daha çok zaman ayırıyorlar. Bu hayatın bir vazgeçilmez bir parçası. Mesela ben İstanbul'da yaşadığım için yani ben arabaya binmeye korkuyordum yani artık. Yani çünkü bir yerde trafikten karşılaşacağımı biliyordum yani bu korkuyla. Ama burada öyle değil yani. Şimdi büyük şehirde yaşıyorsanız normal ulaşımla gidebilirsiniz. Bisiklet olayı da var. Bisikletlerle çok yaygın gidiyor insanlar. Küçük şehirde yaşıyorsanız onda da kendi arabanızla <laughs> en fazla beş on dakika uzakta evinizden iş yerinize ulaşabilirsiniz. Hafta sonlarında veya işten çıktıktan sonra yürüyüşünüzü yaparsınız. Ailenize vakit ayırırsınız. Daha fazla hafta sonları bir yerlere gidersiniz, bir şeyler yaparsınız. Yani maddi anlama gelince, ya maddi anlama kesinlikle zaten karşılaştıramaz. Şu anki ben Türkiye'deki arkadaşlarımı duyuyorum. Yani çok zor durumlar. Özellikle tabii fizyoterapide şöyle bir sıkıntı var. Bazen meslekten anlamayan insanlar da kurum açtığı için eski zamanda, bizim zamanımızda vardı mesela. Eşim de o zaman bir, öyle bir yerde çalışmıştı maalesef. Bir galeri, rehabilitasyon merkezi demeyeyim de dükkan açmış yani.
Evet.
Ve ne yapıyor? Bizim halimizden anlamıyor. Hastalara o gözle bakmıyor mesela. Onun için önemli olan şudur. Az gider, çok kazanç yani.
Ve Almanya'daki mevzuat zaten buna izin vermiyor.
Onu Tabii. Tabii. Burada öyle bir şey yapamazsınız. Öyle bir şey yok yani burada. Bu işin bir boyutu. İkinci boyutu bir maaş politikası var yani. Ve bunu çok sıkı tutuyorlar. Belli bir rakamın üstüne çıkartmıyorlar. E bu bazen asgari ücretten çok fazla olmuyor. Çünkü özel üniversitelerin içinde fizyoterapi bölümünün açılmasından dolayı mezun oranı çok fazla arttı. Arz talep meselesi olunca e çok sayı olunca bu sefer dediğim gibi bu tarz işletmecilerin ekmeğine yağ sürdü yani.
Koz oldu tabii ki. Hı hı.
Koz oldu ve insanlar ne yapıyor? Bu şartlarda çalışmayan da peki burada çalışmayan ne yapacağız o zaman? Ha, bu insanlar için yani bir B şıkkı değil bence A şıkkı. Sadece Almanca öğreneceksiniz. Evet, sadece Almanca öğreneceksiniz çünkü yapılabilir yani. Şey yapılmaz bir şey değil.
Aslında vaat ettiğiniz daha az emek vermek değil. Emeğinizi vereceksiniz, çalışacaksınız ama work-life balance dediğimiz yani yaşam ve iş dengesi var.
Kesinlikle. Aha. Aha.
Yani kendinizi tamamen işte mahvetmiyorsunuz. Ee, yüksek mesai saatleriyle veyahut da çalıştığınız oranla daha az bir ücret almakla çalıştığınız çerçeve belli ve hayatınızı, bütün bir senenizi çok rahat bir şekilde planlayabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tatilinizi, hafta sonları programlarınızı yapabiliyorsunuz.
Her şey. Her şey.
Çünkü zaten toplum da, Alman toplumu da bu şekilde randevu sistemlerine çok alışkın olduğundan dolayı yaptığınız işi rahatlıkla yapma imkanı.
Kesinlikle. Ya burada bir dediğim gibi konumunuz var burada.
Evet.
Ve Almanlar buna gerçekten saygı duyuyorlar. Dediğiniz gibi randevusu var, gelip bekliyor, Almanısı bekliyor, gidiyor odasına, kendini hazırlıyor. Siz daha sonra gidip onu muayene ediyorsunuz. Daha sonra tedavinize başlayabiliyorsunuz yani. Yani her şey çok düzenli. Almanya için bir de bunu söyleyebilirim. Gerçekten düzenli bir memleket yani. Disiplinliler ve düzenliler. Dediğim gibi gelen arkadaşlar ilk başlarda tabii bir araf deniliyor. Bir boşlukta oluyorlar.
Tabii, tabii, mutlaka.
Ha bizim de görevimiz bu işte. Biz biz buradayız işte yani. Biz buradaki köprüyüz aslında yani. Köprünün başına gelince ya ne olacak şimdi, nasıl gideceğim? Biz onun elinden tutup köprünün öbür tarafına geçirmeyi sağlayacağız yani. Bizim amacımız bu burada aslında.
Evet.
Orada korkmasına gerek yok. Yani biz buradayız, biz arkanızdayız ve daha sonra bisiklete binmesini öğretir gibi daha sonra arkasından bırakacağız ve bisikleti o kendisi istediği yere götürebilir.
Çok güzel, çok güzel.
Yani Almanya'nın neresine isterse götürebilir. Yollar müsait.
Evet. Yollar müsait. Evet, bisiklet yolları da müsait. Ee, bir şehirden başka bir şehirde
Evet.
Gidiyor.
e, gidilebiliyor. Bir başka soru da genelde çok sorulan, ben fizyoterapi Almanya'da e, okumak için ne yapmam lazım? Almanya'da fizyoterapi hem üniversitede bir bölüm olarak sunuluyor hem de meslek eğitim alanı olarak sunuluyor. Ve enteresan bir şekilde ikisinin de mesleki denklikleri sabit.
Hı hı.
Tabii ki bir tanesine akademik yolunuza devam edebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama bunlarla alakalı da eğer bu alanda eğitimimize sıfırdan başlamak istiyoruz ve eğitimimizi Almanya'da devam ettirmek istiyoruz ve bununla alakalı hangi şartları karşılamamız lazım, süreç nedir? Bununla alakalı bir video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, biz çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim.
Gerçekten bu noktada Erol Bey, bu güzel örneği çok daha farklı örneklerle taçlandırmak istiyoruz ve beraber bu yolda Türkiye'den buraya, bu alanda hem çalışma hem eğitimini alma noktasında ilgi duyan insanlara birlikte bilgi vermekten, onlara eşlik etmekten sizle beraber şeref duyacağız.
Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim e, Praksime geldiğiniz için, kliniğime geldiğiniz için. Sefalar verdiniz. Memnuniyetle kendi praksimi, kendi kliniğimi size böyle gezdirmek isterim yani.
Evet, çok teşekkürler. Dinlediğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.